AK Parti Edremit İlçe Başkanlığı, tüm kadrolarıyla her gece gerçekleştirdiği Çat Kapı Ev Ziyaretleri programına devam ederken, İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, AK Parti'nin 19. iktidar yılı nedeniyle açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 19 yıldır iktidarda tuttuğu AK Parti'nin ve Türkiye'nin 2023 ve diğer tüm hedeflerine erişmesi için çabalayan AK Parti Edremit İlçe Bakanlığı, her gece çat kapı ev ziyaretleri gerçekleştiriyor. İlçedeki 47 mahallede bir süredir yoğun bir çalışma temposuna giren Edremit'in AK kadroları, çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmamak için programlarına ara vermiyor. Hazırladıkları program dahilinde, İlçe Başkanlığı Yönetim Kurulu, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları ile mahalle başkanlıkları görevlilerinden oluşan heyetler, çat kapı ev ziyaretlerinde üye kayıtları gerçekleştirirken, ilçe sakinlerinin sorun, görüş ve önerilerini dinliyor. Yapılan ziyaretlerden memnuniyet duyduklarını ifade eden vatandaşlar, AK kadrolara teşekkür ederek çalışmalarında kolaylıklar diliyor. AK Parti iktidarının 3 Kasım 2002 tarihinden bugüne 19 yıldır hizmet meşalesini söndürmediğine dikkat çeken AK Parti Edremit İlçe Başkanı Ekrem Umutlu, "Millete hizmet yolunda daima yeni, daima genç sloganımız ile ülkemizi, partimizin 2023 hedeflerine eriştirmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. AK kadrolarımız ile ilçemizin 47 mahallesinde çat kapı ev ziyaretleri programımızı devam ettiriyoruz. Ülkemizin kaderini değiştiren AK Parti, 3 Kasım 2002 günü ateşlediği iktidar meşalesini 19 yıldır gururla taşıyor. İnandığımız yolda, durdurak bilmeden halkımıza hizmet için yürüyoruz. İktidardaki 19 NC yılımızı kutlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. İlçemizi ve ilçe halkımızı hak ettiği AK belediyecilik ile yeniden buluşturmakta kararlıyız. Durmak yol yola devam," dedi.